Merhaba arkadaşlar, ben Adem, sizlerle bir videoda daha beraberim. Zaten bugün bayağı bir video çektik. Bu arada Emre küstüm, inşallah başlarız. Ee, Batuhan gitti. Batuhan'la çekmeyi düşünüyordum. O gitti. Şimdi sizlerle nasıl fotoğraf yapılır dedi diyeceğim yani. Android'de ben bir tane yaptım arkadaşlar. Neredeymiş? Bir tane çok güzel yaptım. Bakayım bakayım bakayım. Yok mu be? Kaydettim. Kardeşim kaydettim bak. Neyse. Ben bunu Nova'dan yaptım arkadaşlar. Nova Wallpapers yaptım. Bakın. Siz kendiniz yaparsınız. Ben hemen şöyle tekrar gireyim. Nova Chicken Wallpapers bu muydu? Evet. Yazın siz de böyle. Şimdi burada bir nokta sekiz H D yazıyor. Yukarıda. Buna girdiğinizde böyle çıkacaktır arkadaşlar. Ben burada yaptım işte. Siz de bir tane seçin yapın. Sonra size bir tane foto editör gerekli. Bunu Play Store'da indirebilirsiniz. Ben galeriden mesela yapayım şimdi. Ee, doğru. üç D yazılım yapmaya çalışacağım. Burada e, yazı görüntü var. Yazı değil. Uçan tavuk. Mesela ben bunu seçmiştim önceden. Hepsi bayağı büyük oldu. <laughs> Tamam. İptal. Tamam. Böyle olsun. Efekt falan. Ben direkt uygulanıyor. Hayvan kadar çıktı. Şimdi şöyle bak. Uçan tavuk. Gördüğünüz kadarıyla. H D değil. Bunlar çoğaltın. Gördüğünüz kadarıyla uçan tavuk üç D oldu arkadaşlar. Sonra uygula deyin. Sonra kaydedin deyin. Galeri deyin. Gördü başarıyla kaydedildi.
Buradan galeriye gidin. Sonra buraya gelmesi lazım. Yani öyle. Ha, fotoyu gördüğünüz kadarıyla uçak tavuk vuruyor adamı. Ama bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bu skin'i değil mi? Kendi skininizi yapacaksınız diyelim. Bu skin Alper evet, çıktı. Ben direkt ben gireyim. Ee, bu şeyli olmadı arkadaşlar yani böyle müzik falan. Çünkü gerek duymadım. Hemen işte girelim. Belki neredeymiş bakalım. Ya işte K'dan da sallayabilirsiniz. Yani. Mesela kendi skininizi nasıl yapacaksınız? Bir soru bu değil aslında. Mesela ben bu olmak istiyorum. Gidiyorsunuz, burada download şeklinde bir şey var. Evet, gördünüz. Galeri diyorsunuz. Skininizi seçeceksiniz. Mesela download diyor, ben bunu seçiyorum. Bakın şimdi. Tavuk. Ben zaten genelde de skinim budur arkadaşlar. Bunu bilin yani. Bunu da öğretmen amca yapak. Çok güzel olur. Batuhan'la yapmayı düşünüyor. Bana dosyasını gönderirse Batuhan'a diyeceğim ki Batu yapayım mı? Yapak mı diyeceğim. Batuhan da kabul ederse kanalımızın resmini ben yapacağım. Eyvah, yanlış yaptım. Umarım kayıtlı olmuştur yani. Hayır, evet. Ee, kayıtlı mı lan? Kayıtlı değil. Evet var, yapabilirsiniz. Mesela biz Batu'yla güzel bir tane yaparız. Videoyu hemen uzatmayı isterim yani ya. Mesela bu benim olacak değil mi? Download'a girelim, kendim kendi yaparım. Zaten şey Batu başka kullandığı için yani sorun yok. Uçan tavuk olacak. <laughs> Uçan tavuk. Ben niye tavuk yaptım derseniz yılbaşı özel başka skin bulamadım. Kimse kullanmıyor yani. Öyle de diyebilirim. Öğretmen yapacağım.
Öğretmen olacak lan. Kedi mi olacak? Batuhan bir kedidir. İspatım var. Abi niye olmadı bu? Batuhan'ı öğretmen yaptı. Hatta gören arkadaşlarımız vardır. Batuhan niye öğretmen olmuyor lan sen? Sen kedi mi olacaksın? Hıyar. Şaka şaka. Oğlum bu skin uyumlu değil diyor. O zaman biz de bunu yaparız. Ha, oldu bu. İşte ben Batuhan'ın tuzağını düşürüyorum. Efsane bir şey. Sonra değil. İşte bu kaydeder arkadaşlar işte. Sonra download var. Download'a tıklayın. Öyle yaparsınız. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.